Bu bölümde biraz nefes alıyoruz. Hayatta kalmak tamam ama bu evi gerçekten ev yapma zamanı. Bu bölümde evimi baştan sona dekore ediyorum. Boz Plays başlıyor. Yemeğimi yedikten sonra şehre gideceğim. Uzun zamandır gitmediğim bölgeye. Keşif zamanı. Sanırım bu bölgeyi daha önce kontrol etmemiştim. Kapı kilitli. İçeri girdim. Güzel. Tam aradığım şeyler. Dolabı söktüm. Şimdi tek tek arabaya götüreceğim. Zombi sesi geliyor. Bakalım bu zombi nerede? Çitlerin arkasında olabilir mi? Büyük ihtimalle öyle. Şunları da almaya karar verdim. Şu zemin güzel görünüyor aslında. Dışarıdan ses duydum yine. Geldi. Koşuyorum. Hadi. Üstümdekiler çok ağır. Hızlı olmam lazım. En iyisi eve dönmek. Çok yoruldum. Eve geldim. Bulduğum yiyecekleri yerleştiriyorum. Kitapları da kitaplığa koyalım. Bugün çok fazla şey bulamadım. Yarın daha eğlenceli olacak. Sabah ilk iş gittim, arabadan malzemeleri aldım. Alkol dolaplarını karşılıklı yerleştirdim. Çünkü çok fazla alkol var. O dolaba sığmamıştı. Şimdi mutfağın zeminini düzenliyorum. Hepsini söktüm. Kahvaltı etmeden işe girişince biraz acıkmışım. Yerdeki kalasları aldım, dışarıya atacağım. Bugün de sisli bir gün. Gayet güzel. Çok iyi oldu. Şimdi bunun benzerini bulmam lazım. Şimdi onları bulmak için kasabaya geri dönüyorum. Çok fazla sis yok nasıl olsa. Bu evin mutfağı da aynı döşemeye sahipti sanırım. Girip bakacağım. Evet, doğru hatırlamışım.
Çok ağır oldu. Eyvah. Döşemeleri yerleştiriyorum. Şimdi geri kalanını sökelim. Bence bu kadarı yeterli olur. Eve geldim. Çantamın aldığı kadar alıyorum. Akşam yemeğinde konserve yemek yiyorum. Yemek yapmak zor geldi. Biraz dinlensem iyi olacak. Jeneratör yüzde otuz beş olmuş. Yakıt ekliyorum. Tüm topladıklarımı yerleştirdim. Geriye sadece bu kısım kaldı. O işte yarına kaldı tabii. Artık uyusam iyi olacak. Sabah uyandım ve süt içiyorum. Belki de ilk defa süt içiyorum. Jeneratörüm çok fazla yakıt harcıyor. Normalde böyle olmaması lazım. Nedenini bir türlü çözemedim. Yağmurlu günde şehre geri dönüyorum. Geri kalan şeyleri sökelim. Bu kadar yeterli olur bence. Alt taraftaki kilisenin zeminine bakmak istiyorum. Aslında bu kırmızı zemin güzel görünüyor. Salon için kullanılabilir. Yeterince ağır oldu. Gidebilirim. Çok fazla yağmur yağıyor. Zemini sökmem gerekiyor. Ben mutfaktan devam edeyim. yüzde seksen olmuş. Ve mutfak tamam. Çok güzel olmadı mı? Etrafında koyu bir şeyle geçersem mükemmel olacak. Yağmur hala devam ediyor. Kendime et sote yapıyorum. Uzun zamandır protein ağırlıklı beslenmemiştim. Umarım yarın yağmur dinmiş olur ve biz dekorasyon için yeni malzemeler aramaya çıkabiliriz. Yatmadan önce kıyafetlerimi temizliyorum. Çok fazla ıslandım. Kahvaltımı yapıyorum ve şehre geri dönüyorum. Evime yaklaşan bir tane zombi var. Senin burada olmaman lazım dostum.
Bir tane daha. Başka da yok gibi. Şunlara sinir oluyorum. Her geçerken rahatsız ediyorsunuz beni. İşte bu ya. Ha, iki tane daha geliyor bak. Şimdi buralardan daha rahat geçebilirim. Mahalleye geri geldim. Çevrede biraz zombi var. Daha önce girdiğim bir ev ama yine dikkatli olmalıyım. Bu zemin benim için okey. Yağmur yine başladı. Üzerimde çok fazla ağırlık var. Resmen bir fırtına çıktı. Bu fırtınada hiçbir şey yapamam. Hem sis var hem yağmur var. Korkunç bir hava. Topladığım döşemeleri dolaba koydum şimdilik. Parkeleri. Evden çıkan kalasları dışarı atıyorum. Koridorun güzelliğine bakar mısınız? Enfes oldu. Ev bambaşka bir eve dönüşüyor. Gayet güzel. Şimdi kendime güzel bir yemek yapabilirim. Piş bakalım. Harika bir yemek. Kırmızı halılar üzerinde yürüyorum. Bence çok güzel bir koridor olacak. Yatmadan önce benzin eklesem iyi olacak. Bir ara benzinliğe gitmem lazım. Bunları tekrar doldurmak için. Ama eminim orada zombiler birikmiştir. Üç tane tavuk, bir tane horoz var. Ölen yok gibi. Gelmişken yumurtaları toplayalım. Yumurtaları dolaba attım. Yatmadan önce tekrar yemek yiyorum. Şimdi uyuma zamanı. Kahvaltımı yapıp evi dekore etmeye devam edeceğim. Şuradaki ofisin zeminine bakacağım. Malzeme odası için belki kullanabilirim. Evet, güzel görünüyor. Etrafta zombi yok. Bu odayı söktüm. yirmi dört tane yeterli olur. Burada alabileceğim neler var diye bakıyorum. Bu çiçeği alabilirim. Eve dönüyorum. Evin girişine iki tane saksı yerleştirdim. Şimdi zeminleri yerleştirmeden önce burayı sökmem lazım.
Biraz dinlensem iyi olacak. Çok fazla güç harcadım. Mükemmel oldu. Böyle yorucu bir günün ardından uyku iyi gelecek. Kahvaltı için kendime yemek yapıyorum. Çok sağlıklı oldu. Kahvaltımı yaptıktan sonra ev için dekorasyon aramaya devam ediyorum. Bakalım güzel şeyler bulabilecek miyim? Boy aynası, tablo, herhangi bir şey. Hep önünden geçiyorum. Şu evlere hiç o gözle bakmadım. Bir göz atmak istiyorum. Öncelikle şu baştaki eve bakalım. Zombi olabilir mi acaba? Hiç sanmıyorum. Bu yatağı sökebilir miyim? Söktüm. Gerçekten söktüm. Şimdi bunu arabaya taşımam gerekiyor. Onun yerine şöyle küçük bir yatak daha mantıklı sanki. Kesinlikle. Yatağın diğer parçasını almaya gidiyorum. Aslında bu televizyonu da alabilirim. Sakatlanmadan gidebilirsem. Duvar lambalarını da söktüm. Arabanın arkası bayağı doldu. Bakalım ilerideki evde neler var. Arabadan inmeden önce biraz dinlendim. Boy aynası var, çiçek var. Dolu dolu bir ev. Arabanın römorkunda yer kalmamış. O kadar çok şey aldık ki. Eve dönsem iyi olacak. Eve geldim. Bence kapının yanındaki çiçeği almalıyım. Çok büyük geldi. Eve gelmişken biraz yemek yiyeyim. Köşeye şöyle bir yatak attım. Yukarı çıkmak bazen zor geliyor. Televizyonu çok güzel yere koydum yalnız. Uzun uğraşlar sonra evin son halini gösteriyorum. Burası koridor. Mutfak bu şekilde. Burada genel eşyalar var. Ve salon. Salona yatak attım. Çünkü artık burada uyumayı düşünüyorum. Yukarı çıkmak, aşağı inmek zor geliyor açıkçası. Artık televizyon da var.
Şimdilik bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer bölümde geliştirmeye devam edeceğim. Teşekkürler.